Evet, bugün 1 Haziran 2020 koronavirüsüz günlere doğru hareket ettiğimiz, koronavirüsün hot point yani sıcak noktasını tamamladığı ve regresyona geçtiği bir dönem. Bu dönemden sonra artık bir rahatlama dönemi olacak yaz ayı boyunca. Rahatlama asla bitme değil. Yine söylüyorum. Tabii ki bu benim görüşüm ama ikinci dalgayı mutlaka tamamlayacak. Fakat bir koronavirüs olayından girdik. Altta neler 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 çıktı. Şimdi koronavirüsle ilgili çok fazla spekülasyon var. Fakat biz şunu da anladık ki esasında amaç, ben hep söylemiştim, koronavirüs esasında tek bir virüs gibi durmuyor. İki tane farklı virüsün birleşimi sürekli hidrofobik olduğu için sürekli hücreye karşı kendini koruma vaziyetinde. Hücreden herhangi bir saldırı olduğu zaman kendi içine kapanıyor. Kaplumbağa gibi ve herhangi bir şekilde etkilemiyor. Esas tuttuğu dokular sinir dokusu, akciğer dokusu. Sinir dokusuyla birlikte deliriumlara yol açabiliyor. Ben bunu hani diyorlar ki nereden biliyorsun? Belki çok araştırmak diyelim. Belki öngörü, stratejileri görmek. Mesela bir öngörü daha söyleyeyim. Bu çip, Türkiye'ye çipi sokmaya çalışan insanların hedefi Türkiye'deki çok fazla bağlı insanın bulunduğu bir tarikat ve onun üyeleri. Bunun ne olduğunu yani şu anda benim açıklamam da doğru olmaz. Ama herkese uyanık olmaya çağırıyorum. Yani operasyonun ne kadar büyük olduğunu benim pencereden baktığında görebiliyorsun. Amaç 2020'ler, 2023'ler, 2050'ler, 2030'lar değil, 2050 ve sonrası. Çip olayıyla ne yapacaklar? Çip olayıyla şu. Çipe bazı şifre bilgileri girecekler mesela. Bu sizin için çok ütopik durabilir. Mesela çip, örnek veriyorum. Bir insan namaz kılmak için tekbir almaya geçtiğinde çip harekete geçecek. Yani o bir mesela uyarıcı mekanizma olacak. Ve benim söylediğim O megahertzlerden ki çakranın ikinci dersini yarın yapacağız. Hani 460 ile 520 megahertz arası ilahi aşkın megahertzidir. İşte 420 ile 460 arası kara sevdanın hertzidir. Örnek veriyorum duygular. İşte 300, 250 ile 380 arası doğal duyguların hertzleridir. Bunları bir takım kokularla agreve etmek, yani yükseltmek ya da düşürmek mümkündür. 250'nin altındaki megahertzler de insanların suçluluk psikolojisini tetikleyen şeylerdir. İşte kendini güvensiz hissetme, saldırganlık, bunların hepsine bakmışlar. İşte 200, 220, 210 megahertz suçlu potansiyeli olan insanlar. Özellikle bu insanların şöyle bir şeyleri var. İsveç'te, İsviçre'de, İsveç, İsviçre olabilir. Ay, tam şey yapamıyorum. 4 yıl içerisinde 23 tane cinayet olayı işlenmiş. Ve bu 23 cinayeti işleyenlerin hepsi de yurt dışından gelen göçmenler. Ve bunun için de onları kontrol altına almaya çalışıyorlar. Acımasızlığının boyutunu ben anlatmaya çalışıyorum ama acımasızlığın boyutunu sizler de artık daha iyi görüyorsunuz. O bir Amerika'da zenci bir vatandaş öldürüldü ve vahşice öldürüldü. Adamın boğazına dizini dayayan bir adam, ırkçı ve o adamın yüzündeki o ifadeyi gördüğünüz zaman anlıyorsunuz. Yani onu öldürmek için ne kadar çabaladığını. Ben yine Amerika'da bu ayrımcılığı yaşadım. Sırf ismimin Hayri olması dolayısıyla Miami Havaalanı'nda bir 40-45 dakika kadar arandım, sorgulandım, tekrar geçtim. O üçlü şeyden tekrar geçtim. Adamlar Müslümanlardan nefret ediyorlar. Evet, bugünün süper ülkesi olabilir Amerika ama yarın için Amerika'nın bu şekilde kalabileceğini artık düşünmüyorum. Çünkü başlayan benim Amerikan Baharı dediğim hareket çok daha büyüyerek devam edecek ve Amerika'yı üçe bölecekler veya ikiye bölecekler. Bu şekilde Trump denen adamın gücü bu hareketi engellemeye yetmeyecek. Çünkü Trump belli ki birilerinin ayağına fena bastı. Bu bir biyolojik savaştı ve bu biyolojik savaş bitti. Artık bu biyolojik savaştan teknolojik savaşa sıçradı. Birbirlerine gövde gösterisi yapma aşamasına geldi. SpaceX'in de SpaceX'in de uzaya gönderilme sebebi esasında Amerika'nın gövde gösterisinin bir parçasıydı. Ben çok kişi uyarıyorum Türkiye'den de. Ama umarım dinlenir. Yani tepelerde ulaşmaya çalışıyorum ama görüştüğüm insanlardan çok da olumlu dönüşler alamıyorum. Herkes kendi kaderini yaşar. Benimki sadece bir öngörüdür. Dayanaklarım olan şeyler var. Ama şu ana kadarki öngörüde bulunduğum hiçbir şey negatif veya yanlış çıkmadı. Yine söylüyorum, üstüne basa basa söylüyorum. İlk aşamada Türkiye'deki hedef, ilk aşamadaki Türkiye'deki hedef ve tekrar söylüyorum, ilk aşamada Türkiye'deki hedef büyük bir tarikat. Yani insanların zaten dünya düzeni içerisinde kendilerini, ideolojilerini kaybetmiş veya işte kendi doğrularını çok önem vermeyen insanlarla işi yok. Çünkü bir ilacın tedavisine başlar iken önce en sıkıntılı hastaya verirsin ki ilacın etkinliğini anlayıp anlamamak için. Şu anda da durum maalesef bu. Onun için herkes kendine dikkat edecek. Yani bilinçli ol. Ben şunu şimdi şimdi anlıyorum. Bir dostum vardı, Allah rahmet eylesin. Çok da iyi bir insandı. O derdi ki dinimizde zorunlu olmadıkça damardan herhangi bir ilaç zerk edilmesine izin vermek doğru değil. Bu hani tamam onun bana söylediği şeyler. O zamanlar çok önemsememiştim ama esasında bunun bir nevi insanları koruyan bir mekanizma olduğunu yavaş yavaş anlıyorum. Evet arkadaşlar, uyanık olacağız. Uyanık olmaz isek ne olur? Uyanık olmaz isek 2040 yılında adı X'te başlayan, X kare olan 2050 yılı olabilir, 2040 yılı olabilir. Yani zaman çok önemi yok. Çünkü artık kıyametin ne zaman kopacağını bana söylerseniz size söyleyebilirim. Yani bu bir öngörü, bir şey değil. Yıl olarak söyleyemem ama yapılan hesaplamalara göre biliyorsunuz 2070 yılından itibaren o hani bize okullarda öğretilen Görland, işte boylam, enlem kavramları vardı ya. İşte o boylam, yani bize şu anda o boylamın sol tarafındakine batı, sağ tarafındakine doğu diyoruz. O boylamın Manyetik kaymayla birlikte Sibirya'ya kadar kayacağı söyleniyor. Bu şu anlama geliyor. Dünyanın normalde düz döner iken hafif eğim kaybedip belli bir eğimle döneceği ve 2070 yılında bugün bizim batı olarak bildiğimiz yönün doğu olacağı, doğu olarak bildiğimiz yönün de batı olacağı. Yani burada bile Kur'an-ı Kerim'in ne kadar muhteşem ve bir insanın oluşturamayacağı kadar büyük bir mucize olduğunu da anlayabiliyoruz. Bunu artık tarihçiler de çözüyordur ama benim kadar kendini ortaya atan var mıdır bilmiyorum ama 2070 yılı dünyada artık 2050 ve sonrası dünyada su savaşlarının, artık teknoloji için kimse savaşmayacak. Yani teknolojiyi alalım, füze yapalım, su savaşları olacak. Pirinç savaşları olacak. Buğday savaşları olacak. Buna benim ömrüm kafi gelir mi bilmiyorum ama ben özellikle tarihleri belirtmemin sebebi bu. Videolarda atıyorum ki buradan 100 yıl sonrasına bir mektup niteliğinde. İnsanlar 1 kilo pirinç için belki çok yüksek paralar ödemek zorunda kalacaklar. Belki 1000 dolar, 1500 dolar, 2000 dolar. Çünkü paranın reel anlamda hiçbir önemi yok. Para bir kağıt parçası. Yani banyoda elimizi yıkadıktan sonra sildiğimiz havlu kağıtla Amerika'nın dolarlarını basıp 100 dolar diye piyasaya sürdüğü kağıt arasında çok bir fark yok. Ve yönetimsel olarak bazı insanlarımız da ben de özellikle güveniyorum ki böyle bir atraksiyona izin verilmeyecek. Ama işte toplumun da bu şekilde rahatlatılması lazım. Ama bundan 10 sene, 15 sene, 20 sene sonra durum nereye gider? Nasıl olur? Zaten 40'lı yaşları geçmiş insanlar için hayat anlamında bir kaygı taşımayacak bir durum olduğunu biliyoruz. Fakat gençlerimiz için aynı durumu söyleyemeyiz. Çünkü özellikle bir insanın çakrasını düşürerek, çakra dediğimiz frekans, çakrasını düşürerek tertemiz bir insanı suça meyilli bir insan haline getirmek mümkün.
Burada artık ben kendimden çok çocuklarımızdan korkuyorum. 2070 yılında dünyada bir Japonya olmayacak. Dünyada 2050 yılında Maldivler, Seyşeller, Karayipler gibi adalar olmayacak. Onların tamamı denize dönüşecek. Zaten 44 milyon kilometre kare bildiğim kadarıyla bir kara parçası var. Ve bu kara parçasının da en az %20'lik kısmı sular altına gömülecek. Bu sefer insanların bizim tarihte Ergenekon'dan çıkışımız gibi yaşamak için suya ihtiyacı olacak. Yaşamak için verimli topraklara ihtiyaç olacak. Ve dünyadaki şu andaki en verimli topraklar Afrika ve Mezopotamya dediğimiz Anadolu topraklarıdır. Burada insanlar uyanık olacak. Bugün bundan 2 ay önce, 2,5 ay önce koronavirüs bizim ülkemizde salgın yapacak dediğimde de pek önemsenmedi. Ama bugün de diyorum ki bu daha büyük bir 4. Dünya Savaşı'nın başlangıcıdır. Bill Gates gibi, Elon Musk gibi, Çin, Alibaba'nın kurucusu gibi veya işte alışveriş siteleri neyse onların kurucusu gibi veya medya patronları gibi. Medya patronları dediğimizde kim? İşte Murdoch var. Dünyadaki en büyük medyanın en güçlü olduğu medyanın başındaki adam. Ve bunun Junior Murdoch'lar var. Bunların da şöyle bir şey var. Her gün etrafımıza baktığımızda herhalde bundan sonra artık her 500 metrede, 1000 metrede bir 5G şeyleri göreceğiz. Antenleri göreceğiz ve bu 5G antenlerin altyapıya ihtiyacı var. Altyapı. Bu telekomdan mı sağlanır yoksa benim bahsettiğim 4K karasal yayına uygun altyapısı olan kanallardan mı sağlanır bilemiyorum. Ama eğer ki bizim hayatımıza sokulmak isteniyorsa buna karşı durabilmemizin, özellikle bireysel anlamda karşı durabilmemizin hiçbir çaresi yok. Ve insanlardan izin almak zorunda değiller. Bugün hayvanlara yüklenilen çipler, işte bu çiplerde işte nerede olduğu, nasıl olduğu, hayat parametreleri hepsi orada. Bunu istedikleri gibi değiştirebilirler. <clears throat> Ve bir insanın kalp atışından diyorlar ki şimdi işte <clears throat> İşte ehliyete gerek olmayacak, saate gerek olmayacak, telefona gerek olmayacak, anahtara gerek olmayacak, araba anahtarına gerek olmayacak. Hepsini o kolundaki mikroçipler, belki bir parmağın ucu kadar, belki mercimek tanesi olan çipler hepsini halledecek. Sen bir yere gittiğinde seni tanıyacak ama bu arada senin bütün yaşamsal faaliyetlerini de bir merkeze bağlayacaklar. İnsan suç işlediği zaman ne oluyor? Suç işlemeye meyillendiği zaman işte vücutta serotonin miktarları düşüyor. Stres hormonu olan kortizol artıyor. Kalp daha hızlı çarpmaya başlıyor. Bunu keşfettiği anda istediğini yapabilir. Yani o anda senin bütün hayati fonksiyonlarını bir anda geçici ya da kalıcı sona erdirebilir. Veya işte ne bileyim sen konuşurken bir laf geçer ki biliyorsunuz maalesef Müslümanlar dünyada artık terörist olarak gözüküyor. Ve bunu da bizim kendimizi iyi ifade edemememizin sonuçları. Arkadaşlar arasında diyelim ki geçerken işte örnek veriyorum. Fatiha suresi dedik. Pat orada o çip senin o anki söylediğin şeyden yola çıkarak seni izleme alacak. Belki de potansiyel suçlu olarak gördüğü için bir şekilde senin isteğin dışında senin hayatına son verebilecek. Norveç, İsveç ve Finlandiya'da şu anda 8.000 kişiye yakın insana çip takıldı. Almanya'da 3.000. Genelde takılanlar <clears throat> mülteci konumundalar. Suriyeliler üzerinde denendiğini düşünüyorum. Çünkü orada vatandaşlığa kabul edilebilmeleri için bunu ön şart olarak koşuyorlar. Avrupa'da da 20 bine yakın, Amerika'da da 6 bine yakın insan şu anda çiplenmiş durumda. Ben şunu söylüyorum. Buradan da herkese sesleniyorum. Ya bize bu 5G'yi, çünkü ben teknolojiye karşı bir insan değilim. Teknolojinin her türlüsünden de yararlanmaya çalışıyorum. Ya bize 5G'nin ne olduğu iyi anlatılsın. Bu çip olayı anlatılsın. Dünya niye bu kadar huzursuz? Amerika yakılıyor, yıkılıyor. 5G alıcılar yerle bir ediliyor. İngiltere yakıldı, yıkıldı. 29 tane 5G reseptörü alıcısı yok edildi. Çin'de aynı şekilde oldu. Bu bize açıklansın. Yani ben de insanlar da şu anda merak içindeyiz. İnsanlar şunu düşünüyorlar ki ben de öyle düşünüyorum. Bir gün televizyonumu açtığımda, ki bu da uzak gözükmüyor, seyrettiğim bir kanaldan beynime gönderilen subliminal mesajlar belki benim gidip o çipi severek taktırmama sebep olacak. Ve bu şekilde benim veya çocuklarımın, ki çocuklar sürekli televizyon seyrediyorlar, ve bu şekilde onların hayatları da kontrol altına alınmış olacak. Bunu belki bugün birçoğunuz ciddiye almıyor ama Bundan 3-5 yıl sonra bu işte ne kadar haklı olduğumu hepimiz yaşayıp göreceğiz. Ve inşallah bedelini ödemeden bu işlerde aklımız başımıza gelir ve kendi başımıza artık kendi teknolojimizi üreterek bu tip şeylerden kaçınırız. Aşılarla ilgili açıklamalar yapmak istiyorum ama yani bir takım şeyler yanlış anlaşılabilir diye bu açıklamalarımdan şimdilik vazgeçtim. Çarşamba günkü açıklamalarımı izleyin. Sadece YouTube'da yayınlayacağım. Çünkü açık yayınlamak istemiyorum. Beni seven girsin oradan izlesin. Evet arkadaşlar, gün kara gün. Gün kötü gün. Belki ben karamsarım, belki de öyle. Ama yanıldığımı da pek düşünmüyorum işin açıkçası. Önce kendinize, sonra birbirinize sıkıca bağlanın. Şöyle bir güçlü durup bizim milletimizin ne kadar güçlü olduğunu dünyaya gösterelim. Herkese iyi akşamlar.